Herkese merhaba. Bugün bir olasılık sorusu ile birlikteyiz. Bir kutudaki 12 ampulden 4'ü bozuktur. <clears throat> Bu ampullerden rastgele seçilen 3 ampulden 3'ünün de sağlam olma olasılığı nedir? A 1 bölü 2, B 3 bölü 5, C 2 bölü 5, D 7 bölü 5, E 14 bölü 55. Öncelikle bunu basit bir şekilde açıklamaya çalışalım. İşte bir kutumuz var burada. Bu kutuda bulunan 12 ampulden 4'ü bozuksa 8'i demek ki sağlammış. 4 tane bozuk, 8 tane sağlam. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi A olayının olasılığı eşittir A'nın eleman sayısı bölü örneklem uzayın eleman sayısı. Ya da başka bir deyimle paydaya deney kaç çeşit yapılır sorusunun cevabı, payada istendik sonuçların sayısı yazılacak. Peki sonuçta bu rastgele seçildiği için paydası kolay. 12 taneden rastgele 3 ampul çekiliyor. 12 altında 3. Kombinasyon. Rastgele. Peki üçünün de sağlam olması 8 tane sağlam olduğuna göre 8 tane sağlamdan 3 tane sağlam. Sorumuzun cevabı bu kadar ama bunları işlemlerimizi yapalım bakalım. Yukarısı 8 altında 3. 8 faktöriyel bölü 5 faktöriyel 3 faktöriyel. Sadeleştirirsek 5 faktöriyeller gitti. 6'lar da gitti 3 faktöriyeller. <clears throat> Ne kaldı? Açık yazalım bunu.
<clears throat> Aşağıyı da açık yazalım. 12 faktöriyel bölü 9 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. 8 faktöriyel ile 5 faktöriyel sadeleşirse yukarıda 6, 7, 8 kalır. 6 ile de 3 faktöriyel sadeleşirse yukarıda sadece 7 çarpı 8 kalır. Gelelim aşağıya. 12 faktöriyel ile 9 faktöriyel sadeleşirse 10, 11, 12 kalır. 12 ile 6 sadeleşirse 2 kalır. O halde 2, 11 ve 10. Ve sonuç 8 ile 2 sadeleşti 4, 4 ile 10 sadeleşti 2, 2 kere 7 14, aşağısı 5 çarpı 11 55. Sorunun cevabı 14 bölü 55. E seçeneği bulunur. Bu soru çok yaygın bir soru olduğu için irdeleme gereği duyuyorum. Soru şöyle olsaydı. 12 ampulden 4'ü bozuktur. Bu ampullerden rastgele değil de yerine koymaksızın sırayla 3 ampul çekilirse üçünün de sağlam olma olasılığı nedir olsaydı? Yorum. Bakınız, o zaman bu olaya B dersek B'nin olasılığı rastgele çekilmiyor, sırayla çekiliyor. Sırayla. Peki bunu şöyle yapalım, sırayla. Birinci çekilişin sağlam olma olasılığı 8 bölü 12 çarpı 8 tane sağlamdan birini çektik. Geriye 7 sağlam kaldı. İkincinin sağlam olma olasılığı 7 bölü 11. Niye? Çünkü yerine koymaksızın deseydik. Peki üçüncüyü çekiyoruz. 6 tane sağlam kaldı. 6 bölü 10. Sadeleştirmeleri yaparsak Mesela 6 ile 12 sadeleşti 2. 2 ile 8 ile sadeleşti 4. 4 10 ile sadeleşti 5. Burada 2 kaldı. Kalanları yazıyorum. Yukarıda 2 çarpı 7 14. Aşağıda <clears throat> 11 çarpı 5 55. 55. Şimdi bu yorumu niye yaptım? Bakın aynı sonuç çıktı. Tekrar ediyorum. Soru şöyle olsaydı, bu ampullerden sırayla çekilen, yerine koymaksızın sırayla çekilen 3 ampulün üçünün de sağlam olma olasılığı kaçtır olsaydı? Birincinin sağlam olma olasılığı 8 bölü 12, ikincinin 7 bölü 11, üçüncünün 6 bölü 10. 6 ile 12 sadeleşti 2, 2 ile 8 4, 4 ile 15, 5 kere 11 55. Şimdi soru şu. Soru şu. Aynı sonucun çıkması bir tesadüf mü? Aynı sonucun çıkması tesadüf. Burada rastgele çektik. Burada ise yerine koymaksızın sırayla çektik. Ama bir de üçüncü bir biçimde şöyle olsaydı, yerine koyarak sırayla çektik deseydi. Yani üçüncü yorum şöyle, yerine koymaksızın değil de tekrar yerine geriye atarak deseydi, o zaman ne olurdu? 8 bölü 12 yerine koyduğumuz için gene 8. 8 bölü 12 çarpı 8 bölü 12 çarpı 8 bölü 12. Tabii bunun buna eşit olmadığını görüyorsunuz. Bakın bu buna eşit değil. İşte soruyu üç farklı biçimde modelleyerek çözmeye, anlatmaya çalıştık. Yeni sorularda, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.